Violence solves everything. I've made my choice. Come on. Live a little.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Qram. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni şampiyon Rumble oynayacağız. Takımımızda bir Challenger var, bir Master var, bir Grandmaster var, bir Elmas var, bir de Zümrüt var. Gerçekten her elo'dan gelmiş arkadaşlar. Zümrüt, Elmas, Grandmaster, Master, Challenger. Karşımızda da Sett var. Ee, yeni Rumble arkadaşlar, yani yeni char. Ne düşünüyorsunuz? Yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz ki bu güncelleme ile tüm şampiyonların e, canını ve direncini yükselttiler. E, bu bizim için yani çok kötü oldu arkadaşlar. Ben biliyorsunuz kata oyuncusuydum. Artık Yuumi'yi bile tekleyemiyorsunuz, yani öyle söyleyeyim sizlere. Çok çok kötü oldu bu. Yani nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yeni sezonda göreceğiz. Ama gerçekten bayağı kötü oldu. Artık bu daha çok A D C'lerin işine daha falan yaradı. Yani ormanın, e, midin işine yaramadı. Assassin şampiyonların işine yaramadı. Bakalım, Rumble çok güçlü geldi bana. Bir oyun oynadım sadece arkadaşlar. Böyle biraz vurdum sete. Sadece bir oyun oynadım. Ee, ve arkadaşlar şu anda Rumble yeni geldiği için e, şu an top birdeki adamın üç bin puanı var abi. Top iki yüzdeki adamın da bin puanı var. E, Rumble'la sadece bir maç attım dediğim gibi. Aynı şekilde benim de şeyim oldu. E, beş yüz puanım oldu. Yani iki maç daha atsam top iki yüze ben gireceğim zaten. Ama tabii ki Rumble e, mainlemeyeceğim. Ben yine mid kata'dan devam abi. E, Rumble şöyle, şimdi size hangi skill'in ne iş yaptığını söyleyelim. Arkadaşlar Rumble'ın Q'su e, bu şekilde alev püskürtüyor, adama hasar veriyor. E'si yavaşlatıyor adamı. Gördüğünüz gibi şu an yavaşladı. Sett orada W'sünü bekletti. Yani Rumble'la Sett'e karşı iş yaparsak iş yapamayacağımız şampiyon yoktur diye düşünüyorum. Yani karşıma kim gelebilir ki? Bir Rumble daha gelmedikten sonra her türlü iş yaparım. Şöyle yavaşlattım. Sett fazla da biriktirmesini istemedim. Evet, güzel bir dodge attık orada. Vuralım. Bakalım o mu bizi alacak? Biz mi onu alacağız? Bir tereddüt ettim orada. Öleceğim galiba. Yo, ölmedim. Canım da az kaldı ama flash'ı da yok.
Sen beni kesemezsin de ben seni kesebilir miyim? Yok, adamın da canı doldu. Burası bir tık risk taşımaya başladı şu anda. Evet, geliyor. Şuradaki şeyi açsam mı diye düşündüm de. Açacağım. Şu an gelmiyor. Beni gözden çıkarttı. Base attım sandı. Evet. Her şeyini kullandı base attığımı sandığı için. Ben de base alacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir kırmızı şey çıktı. Ee, o çıktığında hiçbir skillinizi kullanamıyorsunuz. Şu an bakın şunu tutturdunuz ya adama. Direkt arkadaşlar bu adama slow veriyor. Gördüğünüz gibi hem altmış büyü hasar veriyor hem de bir buçuk saniyede yüzde otuz yavaşlatır diyor. Bunu zaten yavaşlattığınız an e, bu da sizin kalkanınız, hem hız hem de kalkan veriyor. Bu arada şöyle bir altın mevzusu da gelmiş. Etrafında dolandığınızda altın kazanıyorsunuz. Bu bana neden yanlış yaptı galiba. Böyle vuralım bakalım. Evet, onu elinden çok erken çıkarttın bence Sett. Bence biraz erken çıkarttın onu sen. Evet, güzel bir hasar vurduk. Arkadaşlar Rumble ölmüyor ya. Garip bir şampiyon değil mi? Adam ölmüyor. Yani ben kata oynarken bugün kata oynadım bu arada şeyden sonra. İşte yeni güncellemelerden sonra. Arkadaşlar ananı göremedim ya. Göremedim şeyin geldiğini. Böyle slow falan bastım ama iyi geldi. Tamam. Oynarız buraya. Şöyle vuruyorum. Tamam. Öldü bu. Çok güzel. Yasuo güzel olmadı. Şu tarafa doğru kaçacağım. Bizim adamların arkasına doğru. Arkadaşlar gördünüz mü? O gank yedik şeyden, Shen'den görmedik. Yani görmeme rağmen yine de ölmedim orada. Char bu kadar dayanıklı yani şu an. Hem dediğim gibi e, puanı düşük. İstediğiniz gibi e, top iki yüze kolayca rahatlıkla çıkabilirsiniz. Bu hem de biraz hız veriyor W'miz. Hem hız hem kalkan sağlıyor bize. Evet. Dediğim gibi kolaylıkla top iki yüze girebilirsiniz ve mainleyebilirsiniz. Baron'da düşürecek şampiyon yok. Yani ikiye tek geldiler, yine de düşüremediler gördüğünüz gibi. Bir daha sonradan Yasuo falan da geldi. Oynayacaksanız şöyle ittireyim minyonları. Bizim takım girebilir. Abi siz gireceksiniz diye ittirdim ben de. Tamam. Oynuyoruz abi. Sete de oynarız. O beni kule alması, altın alması hiçbir şey ifade etmiyor.
Tamam. Burayı erken alayım şuradan. Ne yapacaksın kanka? Ne yapabileceksin ki? Tamam. Evet, Yasuo geldi. Yasuo'yla da kapışırız. Şöyle bir dodge'layayım onun. Hortumunu diyecektim. Dodge'layamadık. Olsun. Set Shen de geldi. Shen de geldiyse tehlike. Artık çarında dayanabileceği bir şey var. Şunu açalım. Hemen kıralım şunu. İçeri atlayabiliriz. Ama canımız az. Biraz şey oynamam gerekiyor. Evet, Yasuo geldi bize. Yasuo'yu kestik. Çıkıyorum yavaştan. Bana bir yavaşlatma. Gayet güzel. Ultimi de bıraktım orada. Evet arkadaşlar, çelik yürek çıkacağız. Bu arada ben sizlere hemen rünümü göstermek istiyorum. Evet, ona bir slow atabilirsem güzel olur. Şöyle. Bir de arkadaşlar minyon eritme şeyine bir bakar mısınız? Ne kadar hızlı minyon eritiyoruz. Size hemen base attığımda rünümü ve build'imi göstereceğim. Evet, ilk kuleyi de aldık. Abi ben ölmeyeceğim ya. Şuna yemem lazım. Tamam. Geldik abi. Tamam, öldü bu. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Abi ölümsüzüz. Ben zaten ilk şeyden fight'e girmeden önce daha az canım vardı. Fight'e girdikten sonra daha çok oldu yani. Burayı da ittirebilirim. Hatta ittirebilirim değil, ittirelim. Kuleyi alalım, öyle çıkalım buradan. Bakalım Shen gelince bizi kesebilecek mi? Gelirse tabii. Evet, Shen gelmeyi denemedi bile. Evet, üç K gold'umuz birikmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sete şu an iki buçuk K diff atmışız bile. Ne yaptın derseniz hiçbir şey yapmadım inanın. Bakalım hemen şöyle build'im şu şekilde gördüğünüz gibi. Buradan, e, şey de çıktım, çelik kaplama zafer de çıktım. O da bana hız sağlıyor gördüğünüz gibi. E, bir de rünlerimi göstereceğim sizlere. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi sihirli hız ve soğuran küre arkadaşlar. Kalkan girdim çünkü e, karakter ölmezse zaten hasarı var, iş yapar yani her türlü. Yani burada ben, bana kalırsa ölmemek daha ön planda. Eğer Rumble oynuyorsanız siz de böyle yapın bence. Tabii kendi seçiminiz. Direkt A P kasıp şey de yapabilirsiniz. Bakalım teke tek atabileceğiz mi Kai'Sa'yla? Oo, çok kalabalık geldiler. Evet, flash'im bir saniye erken gelseydi oradan kurtulabilirdim ama dört kişi bana çullandı. Yani neden dört kişi buraya geldi anlayamadım. Bu kule bedava oldu mesela bizim için. Evet, Viktor aldı orayı.
Kuleyi açtık rahatça. Adamlar dört kişi dolaşıyor. Bu benim gözümden kaçtı. Harita takibi yapmıyordum. Rünlerimi vesaire gösteriyorum derken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durum bu şekilde. S T iki K diff attık ve bu, bu portallar da gelmiş. Bunları da zaten herkes denemiştir diye düşünüyorum. Böyle atlıyorsunuz buraya. Dakika on birden sonra mı on dörtten sonra mı ne şuraya geçiyor portal. Oradan artık gidiyor.
Bir Yordle'a bakmak için çıkamam.
Yasuo ne yapıyorsun orada? Acaba Kai'Sa kaç gold? Evet, Kai'Sa bizden daha iyi ama acaba demin birebir atsak büyük ihtimal biz keserdik onu. Oraya bir ulti bıraktım, hemen girdim abi. Bakın bakın hasara bakın, deli hasar. Abi çok büyük hasar çıkıyor. Yani şu an gerçekten nasıl bir nerf getirecekler çok merak ediyorum bu şampiyonu. Getirmeden alın oynayın abi. Güzel güzel kasın rankınızı veya şampiyon puanınızı.
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Yani karakter hem hasarı var hem de dayanabiliyor arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz ki? Evet, burada Kai'Sa ve Lulu var. Biz bunları oynarız. Tabii onlar bizi oynarsa. Ben zaten hayvan gibi tankım. Böyle kolay kolay ölecek bir adam değilim yani. Ve kaçarken bu arada Q açmam kaç puan? Tabii onlar oynayacaklar da korkuyorlar bir yandan. Oynamak istemiyorlar. Onlara biraz güven vermeniz lazım oynatmak istiyorsanız. Adamların hepsi bir de bir anda dolaştıkları için bir anda dört kişi olabiliyorlar. Şu an mesela bir daha bana gelecekler. Evet, gördüğünüz gibi. Bir daha bende adamlar. Şöyle çıktım oradan. Çünkü bu sefer bilincindeydim yani adamların bana geleceğini.
Sen kime bodur diyorsun?
Bilinçli olduğumuz için de erken önlem aldık. Evet, Yasuo kaydı, hortum denedi, tutturamadı. Buradan geçecektim ama burayı da kapatmışlar. O zaman ben base alayım, Vadi Yaran çıkayım. Evet. Şöyle bakıyorum, orada bir fight var. Bakalım yetişebilecek miyiz? Portal işe yarayacak mı? Yani yaradı mı? Pek sayılmaz. Fight şuralarda bir yerde o ama Thresh'i kurtarırsam işe yarar. Böyle hız bastım geldim. Bakalım, evet, Yasuo'ya vurduğumuz hasara bir bakın arkadaşlar. Uy, direkt kestim bir de yakmanın etkisiyle. Bakın başka kimse dokunmadı orada. Tek başımıza ne kadar hasar vurduğumuzu gördünüz.
Yani bakın şu anlamda söyleyeyim. Böyle çok çok kill almayabilirsiniz bu build ve rünle. Ama arkadaşlar ölmezsiniz ya. Kolay kolay ölmezsiniz. Yani takım fight'ında falan zaten hasarınız hayvan gibi olacağı için her türlü e, sizin şeyiniz var ya. Carry potansiyeliniz var, anladınız mı?
Yordle'a bakmak için hiç kafanı
Rakip takım bana vurmaya başladığı an bitmiştir yani işler, öyle söyleyeyim. Şuraya doğru çıktılar bizim adama. Onu kurtarabilir miyiz diyecektim de uuu, ona fena girdiler. Ona büyük oynadılar. Şimdi bir ejder fight'ı kopacak.
Vandal şehrinin meşhur dayağına hazır ol.
Bizimkiler giriyor sanki. Yasuo da burada. Yasuo ile birebir atmak mı, yukarı gitmek mi? Yukarı gitmek. Yukarıda üç kişi olacaklar şimdi. Şöyle bir ulti bıraksam. Biz de geldik ama. Evet, tanklayalım bakalım. Yasuo geldi.
Şehrinin meşhur dayağına hazır
Evet. O set yakalanırsa bizi sıkıntı olur diyecektim. Adam flash attı ama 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 evet, çok güzel bir dodge geldi. E-spor. Evet arkadaşlar, ikide iki geldi. Gördüğünüz gibi Viktor da arkada güzel çalıştı bu arada. Viktor'un hakkını da yememek lazım. Ve bu da bizim hakkımız artık. Viktor bastı. Evet, bunu da aldık. Ee, bu da üçte üç sayılır artık. Ama artık kaçmamız lazım. Bırak beni. Evet, ben kaçtım oradan. Bana artık bir şey yapamazlar. Arkadaşlar yani gördüğünüz üçte üç attım diyebiliriz bence. Biraz geç oldu ama
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
geç olsun güç olmasın.
İkinci round.
Var mı burada scatter? Yok tabii ki. Şöyle bir bakayım. Ee, üç bin yüz gold istiyor benden. Onu şu anda toplayamam. Dönmem gerekiyor. Takım da dört kişi öldü. Kai'Sa dörtte dört attı ve mid kulesini düşürdüler. Tamam. Bir kule alacaklar. Yapacak bir şey yok.
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Bu arada gördüğünüz gibi şunlar da değişti. Onu da alacaklar gibi duruyor.
Vandal şehrinin meşhur dayağına hazır ol.
Yasuo ile teke tek atsam alırım da orayı kurtaramam büyük ihtimal.
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Bir ulti atsam yok. Girmemişler zaten. Ulti atmaya gerek yok. Sen bana ya sen bana istediğin kadar at kanka, ne yapabileceksin? Ben çok merak ediyorum. Kaç tane atarsan at bakalım ne olacak? Kesebilecek mi? Evet. Kanka niye kaçıyorsun ki?
Bir Yordle'a bakmak için hiç kafanı kaldırdın mı?
Hani kesecektin? Ya arkadaşlar gördünüz. Kesecekti. Ulti falan attı. Her şeyi yaptı ama ooo, adam direkt tekledi. Bu arada arkadaşlar W basıyorsunuz bakın. Canım nasıl doluyor görüyor musunuz? Bakın. Aha burada. Bu da öldü. Sen de gittin. Maalesef senin ultin seni kurtarmaz.
Şurada bir set var ya. Tamam, baronu da kestik. Hemen itemimizi tamamlayalım. Sıradaki itemimiz gördüğünüz gibi medium.
Kendine güvenen karşıma
Abi o neydi? Keşke bana dokunsaydı, o da dönseydim. Medium projektör arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni itemler geldi bu arada. üç tane yeni item geldi. Bir tane de yeni rün geldi. Yeni rün ormancılar için gayet verimli bir rün.
Bir kere söylemen yeterli.
Erikleri cebinize koyup taşıyabiliyorsunuz, yani o rün demek. Ee, oynayabiliriz tabii ki. Her an her yerde mevcutuz yani. Zaten ölümsüz gibi bir şeyiz arkadaşlar. Bir kere öldük, onda da normal yani, kaç kişi geldiler. Evet, vurduğum hasara bak. Abi Kai'Sa öldü neredeyse. Baksana Kai'Sa'nın canına. Gerçekten A D C'lilerin korkulu rüyası gibi bir şey şu an Rumble. Kanka sen bana atladın da. Tamam. Flash'ımı elimde tuttum. Eğer flash atarsa diye flash'ına flash yapacaktım. Evet, baskın geldi. Ölmemek için direniyorum şu an. Orada çıkmamız lazım sanki arkadaşlar biraz. Benim biraz arkada kalmam daha iyi olacak. Satmış gibi gözükebilirim ama satmadım. Şöyle bakıyorum Kai'Sa nerede diye ama Kai'Sa kaçıyor. Eyvah. Evet. Orada bekleyeceklerini hiç düşünememiştim ama adamlar bize dalmayı planlıyormuş. Kai'Sa'nın canı az diye düşünmüştüm ama doldurmuş orada canını. Kai'Sa'da bu arada arkadaşlar Kai'Sa çok şey olmuş ya. İnanılmaz gelişmiş yani. Fark ettiyseniz Kai'Sa'da şu an büyük bir e, buff var ya. A D C'lilerin şu an kralı gibi bir şey Kai'Sa. Yani şu an yedim diye söylemiyorum. Sabah da karşıma iki üç kere geldi. Şeyden bahsediyorum yani, yeni güncellemeden sonraki Kai'Sa'dan bahsediyorum. Önceki Kai'Sa yani Ezreal vesaire şampiyonlarda şeydi. Hasar vurabiliyordu ama şu an Kai'Sa bambaşka bir şey. Gördüğünüz gibi hem ölmüyor. Ölmemesinin nedeni bu e, yok fightlar daha uzun sürsün. İşte yok dayanıklı olsun. Ölmemesinin sebebi tabii ki bu güncelleme. Bakın Viktor ben teklerim diyordu şeyi, Kai'Sa'yı ama tekleyemedi. Bu arada internet şu an çok kötü oldu. dokuz yüz doksan dokuz M S. Evet abi. Ne zaman gelecek tam olarak? Evet şu an geldi. Abi herkes ölmüş bizden.
Sen Kime bodul diyorsun?
Neden böyle oldu? Orada Shen'in şeyi var gördüğünüz gibi. Kai'Sa'lar aşağıda. Kai'Sa aşağıda olduğu sürece sıkıntı yok. Bizi çünkü tekleyemezler o kadar kolay.
Şehrinin meşhur dayağına hazır ol.
Bir tur daha ittiğim diyeceğim de Kai'Sa da geliyor zaten.
Hızlanalım.
Mid'den gelecektir zaten. Şunu şuraya doğru bir patlatalım. Geri çekileceğim bir durum yok şu an için.
Sarsıntılı bir yolculuk olacak.
Buradan gelen farmı keselim.
Yordle şehrinin meşhur dayağına hazır ol.
Böyle biraz geri çıkarak yapacağım bunu. Bir anda gelmesinler yine.
Sıcak sıcak.
Ee, item'ı tamamlayıp gelsem daha iyi olur benim adıma. Ama burası hızlı başlar mı? Neyse burayı başlatalım abi. Hatta ben başlayayım mı? Set burada. Evet, hepsi burada. Geldiler. Abi geldiler. Wow, wow, wow. Çok vuruyorlar. Çok. Oo. Abi Kai'Sa çok fena dağıttı orayı. Bakın arkadaşlar şu anki meta yani Kai'Sa diyor abi. Başka hiçbir şey demiyor. Çok ciddiyim. Size öyle söyleyeyim sizlere. Kai'Sa'lar var ya yaşadı abi. Gerçekten yani sabahtan beri dört oyun falan oynadım. Ya zaten işten yeni geldim arkadaşlar da. Yani sabah dört oyun oynadım. Hepsini Kai'Sa taşıdı. Baksana. Sabahkiler de yirmi kill falan aldı yani. Ona yetişemezsin abi. O gitti zaten. Şu an hayal görüyor bizim Challenger Lee'si. Evet. Şu şeyi bir alın abi. Tamam, bunu kestik. Ama adamın kademi var. Lulu'yu kestik ama adamın kademi var. Ya kimse Lulu'yu kesmeye akıl etmiyor. Herkes Kai'Sa'ya falan vuruyor ama zaten Lulu'yu kesseniz bir şekilde Kai'Sa'yı alabilirdik. Evet abi, gördünüz mü Kai'Sa'yı? Bu neden oluyor? Bu dayanıklılık yüzünden oluyor. Bu can yüzünden oluyor. İşte A D C'lere vesaire bu kadar can verirsen ve bu assassinler A D C'leri yiyemezse böyle olur abi. Gördüğünüz gibi Lee Sin önceden mesela Kai'Sa'yı ne yapardı? Teklerdi. Ama şu an tekleyemiyor. Neden tekleyemiyor? Dediğim gibi zırh ve can yüzünden. Yani arkadaşlar böyle artık biraz daha tank oldu oyun. Tank metası zaten vardı da şu an iyice tank oldu. Yani ne yapmaya çalışıyorlar anlamış değilim.
Evet, oyun bu şekildeydi. Victor'un iki kill'i var arkadaşlar. on dokuz tane asist almış adam. Thresh'in bile daha çok kill'i var yani. A D C'miz zaten ölüydü. Zaten bot lane'den kaybettik oyunu gördüğünüz gibi. Yoksa biz seti harcadık. Üstüne Shen'i de koyduk hatta. Yasuo da gank geldi, hatta onu da koyduk üstüne. Orada üçte üç falan da güzeldi yani. Şöyle gördüğünüz gibi otuz altı K tertemiz bir hasar vurmuşuz. Ki yani bayağı da şeydim. Karşıda setin kastıklarına bakıyorum. Set dikenli yelek çıkmış, çivili zırh çıkmış, Hydra çıkmış, çelik yürek çıkmış. Yani değişik. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni sezon geldi. Bakalım, dediğimiz gibi kata top bir hedefimiz vardı. Ama şu anda gayet zor gözüküyor. Asasinler vesaireler. Oyun kazanmak zor olacak gibi. Ama bakacağız. Yeni sezon birkaç saat sonra başlayacak. Herkese şu şimdiden bol şans diliyorum. Herkes hak ettiği yere tırnaklarıyla kazıyarak gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi S notuyla oynamışız bir de. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.